Ya dün kaldığımız odada yataklar çok kısaydı. Benim ayağım neredeyse şuraya falan geliyordu. Çapraz yattım o yüzden. Düzlemesine şöyle geliyor, çaprazlama tam oluyor. Bir şekilde uyuduk. Bu da dışarısının görünümü. Şimdi aşağıya kahvaltıya ineceğiz ama ne yiyeceğiz onu da bilmiyoruz yani.
Sorry.
Come here. No worries. Biz şimdi aşağıya indik. Yani kahvaltıyı büyük beklerken böyle ekmek ve reçel tarzı şey çıktı. İşte tereyağı falan vesaire var. Çayımızı da aldık.
You can take it from there, inside.
There's a plate inside.
You can take it.
Biz buraya ekstra kaç verdik lan?
Direkt ben
5 euro 10 euro vermemişizdir herhalde yani.
yok lan.
Demek ki kahvaltı dahil vardı sadece.
Kahvaltı dahil vardı sadece.
Ya eğer hani şuna 5 euro falan verdiysen zaten geçmiş olsun da çok da bir şey beklemedik yani kanka kahvaltı dahil dediğin zaman.
Şey de var o şeydeki kahve, sütlü kahve de yaparız, ayırırız.
Hepsinden yapacağım onları. Hadi. Ablaya bakalım. Oğlum niye hemen walk-in amına koyayım? Kanka biz büyük ihtimal
00'dan sonra muhabbetinden dolayı.
00'dan sonra hep böyle yapacağız.
Dedim amına koyayım bekleyelim diye. He?
Ben de dedim oğlum bekleyelim diye amına koyayım. Siz, vallahi sizi uğraştırdınız kanka. Ben dedim bir 20 dakika sonra bekleyelim diye.
Lan ben ne dedim?
Lan abi şu adama söyleyelim ya. Aa, acaba şey mi çalışmıyor mu? Thank you so much.
Amına koyayım böyle olamaz ya.
Yarrağı yedik öyleyse kanka. Ya biz şimdi dün daily ticket aldık ama 23.55'te falan aldık, öyle düşünün.
5 dakikayla falan kaçırmış olmayalım ya. Abi bu 24 saat. Bir dahaki güne 23.55. Ya biz niye öyle yaptık ki?
Ama daily ticket kanka.
Yine saçma yapmışız ki biz.
Ya işte sağlam almak için 00'dan sonra almanız gerekiyor. Daily ticket olduğu için. Ablanın da çalışmadı.
Ablanın değil miydi acaba?
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Yarra yedik yarra.
Abi ben bundan sonra almam.
Buna mı diyor?
Her yere az önceki gibi kaçak binerim. Bunu gösteririm.
Ben de öyle yapacağım.
Ben size dedim ki bu olay 00'dan sonra almamız gerekiyor. Böyle bir olay var mı? Hepiniz dediniz ki öyle değildir.
Okey, bizi böyle yapmamız gerekiyor. Ben öyle demedim. Kızlar dedi, biliyorsun.
Öyle değildir dedin. Sen de dedin. Kamera kayıtlarına bak.
Ben demedim kanka. Bak burayı tekrar remake yaparım. Bak 12'den önce aldık mı sıkıntı olmasın.
Hayır, biletin üstünde yazıyor no. Lan one day diyor, hayır yazıyor yani biletin üstünde alırsan.
One day yazıyor da belki
Kanka hayır, öyle olmuyor.
Belki bugün...
Üstünde arkasında yazıyor ya onun.
28.11 dün müydü?
Evet.
Bak 23.48'de almışız. Yarra yedik yarra. Let me explain the situation. We landed Paris yesterday. We have come to Paris yesterday and we bought daily ticket. And we didn't know the clock difference and we bought the wrong ticket. We bought the ticket before midnight. So it's not valid. Yeah. We can't use the buses or metros underground. Did you get me?
When you validate for the first time,
Yesterday at 23.
this ticket is not for 24 hours, okay?
Hmm?
It's for one day. But if you validate yesterday, it's not possible for today.
Yeah, we know. But it's because of clock difference. We've come from the Lithuania.
Yes, we are coming from Lithuania. And Lithuania is...
That's why. Clocks was different, you know?
Yes.
I don't
Müslüman uyuma. Çünkü barışa karşı durmak.
understand. You don't have a traductor? Translate.
Translator. And we thought
It's different for
Yeah.
the
Lithuania?
Yeah, the clock time is different.
clock. Yeah, time was different.
Lithuania, 1 hour next from here.
You have a clock.
We thought that we bought it.
I'm asking that maybe you can change the ticket for today.
Okay, but I don't bad change.
<laughs> Saat farklı dedi.
Ne oldu?
Abi anlamanız lazım durumu ya. Can't you change the ticket?
I can't change because ticket is finished at midnight. You understand?
I got it.
Bak.
Midnight yesterday.
İyi de oğlum devam etmiyor. Hayır abi, biraz daha direnmemiz lazım belki.
Abi olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Sorry.
Okey.
Sorry.
Nasıl? Yapacağım bir şey yok.
Hayır, merci falan değil abi.
Nasıl atlayacaksın sen oradan amına?
Ne oldu?
Ya oğlum amına koyayım kaldı.
Birisi geçtikten sonra geçecek. Yakup. Yakup bana da tutsana kanka, geç amına koyayım. <laughs> Yakup nasıl kaldı lan?
Çektim oraları.
Çektim amına koyayım. Sıkıştı yarra yiyordu yarra.
Yarra hayır ya.
Neyse kapatıyorum, biz kruvasanla görüşürüz ya. Ben tam trene bindim. Yakup binemedi, şu an onu bekleyeceğim. Oğlum sen ne anten bir adamsın. Binsene benim arkamdan direkt amına koyayım.
Oğlum tam sen bindin direkt kapandı.
Kapı açıldı sonra.
Hayır gireceğim kadar açamadık, şu kadar bir şey açamadık.
Lan sen sığardın oraya ya. Allah'ım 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 Allah'ım. Hadi gidelim. Biz yine bir information sisteme soracağız. Bonjour, hello madam. Do you know English? Let me explain the situation. We bought data ticket yesterday. We landed yesterday from Lithuania and the clock was different. That's why.
Yeah, we thought it is 4:24 hours. We don't.
Yeah, we thought like that. We came from different country.
Oh,
Maybe you can change the ticket because we can't use right now. Yes.
we paid.
I don't know French.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Aynı diyor kanka. Kaçak devam. Anladı mı bizi? Anlamadım, anlamadım ki amına koyayım ya.
Hayır anladı da. Şey yapmadı. Umursamadı.
Ya bilgisayar dedi, kompütür dedi, halledemiyorum dedi.
Ya sistem üzerinden benim yapabileceğim bir şey yok diyor. Haklı da.
Ya kanka o da doğru. Gel geçiyoruz galiba ama gel gel. Böyle mi gidiyoruz? Yanlış olmasın, hava olmasın. Aa kanka şurası. Şunlara bir bakalım ya. Yok çikolata falan yemiyoruz.
Ya şey falan diyor, imkanı yok.
Biz kruvasan alacağız direkt amına koyayım.
Abi pahalı bu arada.
Oğlum burası direkt fırın mı ya?
Pahalı bu arada.
Bonjour, we wanna get only croissant. How many? Herkes yiyor mu?
Herkes tek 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 alacak.
Separately five. Şimdi aynı pakete koyacak, ayrı ayrı ödeyemeyeceğiz amına koyayım ya. Kanka bak şu Fransız ekmeği çok iyi işte.
Aynı pakete koyacak.
Ayrı mı koydu?
Aynı pakete. Hepsini bir ödeyecek.
Olmadı öderiz amına koyayım ya.
Kim ödüyor?
We have five croissant.
Yes, 6 euros for you.
Fazla.
Al onu.
Hiç de bir olay yok bu arada.
Dur yeme hemen. Fotoğraf çekeceğiz.
Kanka nasıl yok? Ha tamam.
Gel. Abi normal kruvasan, hiçbir olay yok.
Kanka 80 centi de
Nasıl?
Bildiğin beyaz çikolata kanka, abartma.
Siktir git. Kuşlar da nasiplensin.
Bak kuş geldi. Aynen senin düşürdüğünden.
Ya oğlum nasıl normal kruvasan? Sen harbi.
Kendinizi kandırmayın oğlum. Bu kadar da şey olmayın ya.
Kanka bakın farkı yok mu?
Var bence. Var ya.
Tereyağlı değişik.
Tereyağı. Allah Allah. Kruvasan tereyağlı mıymış?
Normal kruvasan diyor. Senin A101'den aldığında bir mi? Maxima'dan aldığında bir mi bu amına? Bırak.
Ben beğendim.
Bırak.
İnsanlar aç.
Şu anda piyasa.
Fena bir dilencilik var. Askerinin içinde götümü açtı, parmak soktu. Ben hastalandım şu an kardeşim. Benim cebimde 1 lira yok. Beni kimse doyuramaz.
<laughs> Bok yakalarsın. <laughs> Yakalandın mı?
Poşete saklamak isteyen var mı?
Mr. Fail.
Bu bizden düşmedi değil mi?
Yok. Şu anda Notre Dame Katedrali'nin oraya geldik. Yalnız burada tüm Avrupa'da olduğu gibi her yerde de ameliyat devam ediyor. Yakup aradı, onun yanına geçiyorum ben. Nerede o anten, şimdi onu bul. Ya bir de şey oldu. Yanlış aldığım ticket'ın fişiyle ticket'ı kaybettim ben ya.
Bu bizden düşmedi değil mi?
Yok. Sence bizden düşmüş olabilir mi?
Onu katlasana şey çantama.
Genelde şu cebime koyuyorum. Buradan elimi çıkardığım zaman da o bilet telefonla beraber dışarı geliyor, çıkıyor yani. Öyle bir sıkıntı yaşadım. O da neden önemliydi? Sonuçta yanlış ticket diyeceksiniz de bari sorduklarında bir açıklamam falan olabilirdi yani.
Kardeşim niye aç?
Ya şey bulamadım amına koyayım.
Tamam bulamadım de.
Şuradaydım lan. Şey diyeceğim, Zehra'dan eski ticket'ını aldım ya. Fişi yok ama. Ben onu nasıl düşürdüm ya? Kanka her yer ameliyat, böyle de olmaz ki.
Şurada foto çekinelim mi? Gazete eski bak şundan çekiyor.
Nerede? Hani?
Ulan görmüyor musun gözünün önünde?
Yok ya, siktir et, kaç para alıyorlardır. Bak bu.
Mis gibi gazete verecek. Bunu saklayacaksın.
Meksikalı gibi. Sen bilmiyorsun olayı.
Abi nasıl insanlar? Bak.
Çöp bulamadım, elimdeki şeyi atacağım. Gezdiriyorum bir saattir. Avrupalı olduk amına koyayım. 4 euro. Neyse bakarız buluruz ya illa ki.
Şu Eyfel ya.
55 euro. Senin zaten kaldı 2 euron.
Yemeğe geldik.
24 euro verdin o toplu taşımaya.
Yemeğe geldik.
Yemeğe geldik hacım. Yemeğe geldik. Eyfel'i ilk görüş anı. Oğlum kamyon girdi.
Hiç beklemiyorduk ya bir de görmeyi.
Ucunu görüyorsunuz orada. İlk görüş anı diyorum, ileriden çekersiniz ilk görüş anı diyor.
Eyfel Kulesi'ni yaparken Fransız halkı istemiyor. Çünkü bu kadar çirkin bir kule olamazdı.
Allah Allah.
Hiç kimse beğenmiyor kuleyi.
Sonra biri intihar ediyor.
Aa, intihar yok. Bunda intihar yok.
<laughs>
Kim diyor? Hepsinde her yerde intihar.
Öyle diyor çünkü genelde her yapıyı yapan adam intihar etmiş. Orta Avrupa'da bir yerde.
Sonra o ülkeden o ülkeye istenmeyen heykel gönderiliyor. Alın bak bize ne hani istemiyoruz çok çirkin falan diye. En sonunda topluyorlar heykeli şeye, kuleyi.
Sonra da burada öyle kalıyor.
Biz de geziyoruz sonra. Bu yapı ne yapısı? Paris boş ya.
Bak arkada da var, arkada da.
Şunu ön tarafından bir çekelim. <laughs> Devam.
Şey ne alaka? Mısır şeyi ne alaka? Bunlar Mısır'ın şey değil mi?
Fransızlar Mısır'a gitmiş mi? Orayı da sömürdünüz mü amına koyayım? Hadi hadi hadi. Paris, Eiffel, Eiffel. Louvre Museum'un dibindeyiz ama şu an bugün giriş yokmuş salı günleri. Ya burası normalde zaten paralı işte 17 euro mu ne vesaire de. Avrupa Birliği öğrencisiyseniz girebiliyorsunuz. Tabii ki bizde öyle bir durum yok yani. Şu an dönerciye geldik. Döner yiyoruz. 7,5 kebap. Tadı nasıl?
Kokoreç vibe'ı var.
Kokoreç vibe'ı mı? Yenir. Devam et. Afiyet olsun. Ananı sikeyim. Zafer takımdayız. Şöyle çekeyim. Bir saattir bunun girişini alıyoruz anasını satayım. Geldiğimiz metroya geri indik falan. Çevreliyorsunuz. Büyük ihtimal şuradan gireceğiz. Yanlış olmasın. Hava olmasın. Lan buranın girişi yok ya. Ulan takıldık gidiyoruz. Şeye geçmişiz. Zafer takını geçmişiz. Aa kanka Hitler'in girişi mi lan bu? Vallahi bıyığı onlara benziyor. Abi ticket diyor bak girmesin 13 euro falan diyor. Yanlış olmasın. Hava olmasın. Sonal bu şekilde.
Herkes ölmüş ama.
Ben bu sabah niye uyandım lan?
Şu an shuttle'a doğru yürüyoruz. Bir 10 dakikalık mesafemiz var. Gece olunca Paris'in pisliği ortaya çıkıyor. PlayStation 4 paketi.
Ne yapmışlar?
Deodorant, deodorant.
Bir şuna bir bak bakalım. <laughs> B'ye bak, V.
Nerede lan? Ha. Arkadaşlar buraya dolu kanka. Ananı sikim içi kokuyor ya. Sikerim giderim. Arkada adam bırakmayın. Kameraya bakmayın.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Lan baktık, kameraya baktık. Biliyor musun?
Sizin olduğunuz kısımları videodan keseceğim ben.
<laughs>
Arkadan önden bir de bağırıyorum kameraya bakmayın diyorum ama.
Ben duymuyorum.
Biri selam veriyor, biri kameraya bakıyor.
Dikizlerim ben herif ya.
Yorgun saatler, yorgun. İşte Paris.
Bir tane ya. Öküz kaç tane?
Sağda da var iki tane. Bak bak gidiyor.
Hayvan değil mi?
Bak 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 bak. Ananı sikeyim.
Oha bir sürü var.
Ananı sikeyim. Saldırıyor gördün mü? Paris. Oğlum mikro falan kaparsın bak. Yarasa yediler, Covid oldu.
Ben bir şey diyeceğim, o kadar kötü değil mi? Fare güzel bir hayvan.
Hamster değil bunlar, fare.
Tamam. Oğlum hayvan hayvan şimdi ölse kalp masajı yapmayacağım mı fareye?
Fare deneylerine karşı mısın değil misin?
Ne fare?
Fare deneylerine karşı mısın değil misin?
Değilim.
Nasıl değilsin? Fare...
Bizde mi deney yapsınlar oğlum?
Ya insan sağlığı açısından
Kanka neden biliyor musun? Hayır, fare çok çabuk üreyebiliyor.
çoğalan doğru.
Tamam, o yüzden karşı değilim. Tavşanlara da değil.
Eğer insanlığın hayatı kurtarılacaksa fare ölsün amına koyayım.
Karşıyım. Maymunlara karşıyım. Çünkü gerçekten şey...
Peki maymundan mı geldik?
Dur bir dur.
Ne bu?
Oğlum çok sağlıksız bir iletişimimiz var.
Yok.
Şu an farkında mısınız?
Celal Şengör'e diz.
<laughs> Bence salak bir insandan akıllı bir şey olamaz.
<laughs>
Akıllıdan salak üreyebilir. Mesela bizden Down sendromlu olabiliyor ama Down sendromundan normal bir çocuk alamıyor.
Akıllıdan salak.
Anladın mı? Ben böyle
Ya o kromozomla falan alakalı yani.
Lan işte maymunun kromozomu yok mu?
<laughs> Kronomagnum kim? Kronomagnum.
<laughs>
<laughs> O kim?
Bir şey söyleyeceğim. Maymundan geldiğimizde ben de inanmıyorum da senin bu söylediğin saçmaydı yani.
Kanka Celal Şengör ne diyor? Bilmem kaç milyon yılda bir bu evrim gerçekleşiyor.
Çünkü hayır dur, dur bir dur. Çünkü bu bir gelişme. Hani maymundan gelenleri savunanlar diyor ki bu bir gelişim.
Sen Celal Şengör'e laf mı atıyorsun?
Gelişim olmazsa
Tamam, nasıl gelişiyorsun? Maymun insanı mısın?
şey mi var?
Abi kes kes burayı kes. Kameraman, editör.
Hayır yani gelişme oğlum adam diyor ki milyonlarca yıl sürüyor diyor. Ya normal.
Kanka peki nasıl?
Ya nasıl mesela taşı kullanırken elini kesiyor yanlışlıkla, diyor ki ulan bu benim elimi kestiyse diğer hayvanım da keser. O zaman ben bunu kullanayım diye alet icat
Ben bunu yaparım dedim.
Lan onu boş ver, senin gözün ağzın burnun nasıl değişti?
etmeye başlıyor. Ulan bu evrim.
Zamanla evrim. Nasıl?
İyi de bunun taş parmağını kesmiş, ne alakası var oğlum?
O bak o akıl olarak gelişim ki bu sayede hayatta kalıyor aklı geliştiği için. Doğal seçilimden sonra hayatta kalan o. Hayatta kaldığı sürece de hayattaki koşullarına göre vücudu şekilleniyor.
Kanka ben öyle düşünmüyorum. O zaman hamsiler neden balina olmuyor?
Ulan ne alaka?
Wow.
Oha!
Wow. Hamsiler niye balina olmuyorsunuz lan?
Ulan ne alaka?
Kanka sonuçta onlar da gelişiyor.
Ulan bu Trabzonlular var ya amına.
Kitledi beni şu an ya, ne alaka oğlum, kitledi.
Kitledi konu kilit. Bundan sonrasını siktir edin.
Şey kaçırdık.
Aa çiçek. Al lan birine veririz amına.
Kanka sola dönün.
Gel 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 gel. Erasmus. Oo Kaunas Kaunas. 1, 2, 3.
Lot.
Kaunas. Allah belanı vermesin. Sen Mersin dedin, sen İstanbul dedin.
Selam selam. Lot dedim oğlum ya.
O Finlandiya falan dedi. Hayır. İlk Erasmus dedim, ikinciye Kaunas dedim. Bari onlardan birini söyleseydiniz. Otobüse geldik, biniyoruz. Paris Paris. Bunlar shuttle oluyor. Binerseniz siz direkt airport'a götürüyorlar. Ama iki tane airport var. Dikkat edin, biz şu an küçüğüne gidiyoruz. Aa burada iki priz var. Bu Yakup burası onun mu? Ama tuvalet mi var?
Gel gel, burada da iki tane var.
Oğlum tuvalet orası kokar.
Ya ben bir Her yerde iki. Kanka şurada engelli işareti var. Bir şey olur mu? Şöyle bir şey var ama. Olur bence.
Berke gel yanıma.
Kanka ben buraya geçiyorum.
Oğlum oraya sığmayız daha. Ayrı ayrı oturalım. Dolarsa dolar dolacak mı?
Ya da ben alacağım.
Olacak çünkü, gel yanıma.
Tamam. Kapıyorum. Güzel duruyor mu Zela?
Şuradan bir çatal matal var mı ya?
Elle yiyeceğim oğlum, ne çatal amına.
Yani sana diyorum ben kendim için diyorum.
Ha sen ton balığını yiyeceksin. İste istiyorsan.
Ama ton balığı da direkt ekmeksiz yenmiyor ya.
Adam Kaunas'tan konserve getirmiş ama.
He?
Adam Kaunas'tan buraya konserve getirmiş amına koyayım. 5.95. Paris Havalimanı fiyatları.
Lan ton balığı vereyim mi?
Kanka bunun içinde tom...
İçine koy, daha fazla malzeme olur. 3 tane var bende. Vallahi dur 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 dur. Dur içine malzeme koy.
Oğlum sen yersin onu.
Lan salak mısın? 3 tane var.
Oğlum lan tavuk var içinde, bozulmasın. Ölmeyek amına koyayım. Yumurta da var kanka.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01.